Kahvenin tadı bir başka güzel.
Afiyet olsun benim güzel kızım.
Yarın ne yapıyorsun kızım?
Belli değil.
Ben şirkette olacağım. Vaktin olursa uğra. Böyle bir program yapalım.
Sanırım olabilir yarın bir fırsatım.
Annemle konuşmuşsun. İstediğinden emin misin Münevver? Ne değişti peki abicim? 2 gün önce bana evlenmek istemiyorum dedin. Şimdi kaymakamla evleneceğim diyorsun.
Neyin yanlış neyin doğru olduğunu bilmiyordum abi. Hatamı anladım.
Hatanı anladın yani.
O günden beri konuşamadık kızla. Gerçi bırak konuşmayı, yüzünü bile göremedik uzaktan. Sanki bilerek kaçıyor benden.
Kızın gözünü korkuttular oğlum. Ömrü hayatında ilk defa tokat yedi abisinden. Ortalıklarda görünmemeye çalışıyor o kadar.
Ne diyelim ki öyle, hadi benimle konuşmaya çekiniyor. Ya niye seninle konuşmuyor? İnsan bir haber yollar, bir şey yapar ya.
Ya fırsat mı oldu? Mübarek günün telaşı, misafir derken kimse kaymakamın adını ağzına almıyor. Kıza gözdağı verdiler ama herkes unuttu bile. Sen de deşme bence.
Dediğin gibi olsun anne.
Abla kavun karpuz hazır mı? Hamiyet Hanım getir dediydi.
Dolapta kızım. Götür yesin. Yesin de birazdan dolanmaya başlar şiştim diye.
Aa, Yiğit ne oldu? Suratın asık.
Havva sen Münevver'e verdin mi o kitapları?
Ha, ben onları unuttum Yiğit. Mutfağa koymuştum, sonra bir iş oldu, biri çağırdı, ben onları unuttum.
E şimdi mutfaktan geliyorum ben, kitap falan yok orada.
Mutfaktaki kitaplardan mı bahsediyorsunuz? Ben onları Yusuf Bey'in odasına götürdüm.
Hah. Kusura bakma canım.
Ne zaman geliyormuş test sonuçları?
Ne bileyim ben. Tam Cüneyt'ten kurtulduk derken Betül Hanım geldi. Onu nasıl atlatacağımızı bulamadan şimdi de test çıktı başımıza. Of! Her şey sanki bizim tersimize işliyor teyze.
Ya bir dur hele. Ben sana böyle olacağını söyledim bu işin baştan. Acele etmeyelim. Akıllı davranalım. Hata yapmayalım.
Doğru. Sakin davranalım. Bir köşede bekleyelim istersen. Yusuf Bey'in de eski aşkı kabarırsa görürüz günümüzü.
Anne bir baksana bana.
Kız önüne baksana. Dikkat et azıcık.
Abla inçik inçik hal mi kaldı bende? Kız Havva yardım etsen hayrına. Anam ağladı vallahi. Dizlerimde derman kalmadı.
Tamam Cemile.
Ay bismillah. Ne oluyor oğlum?
Anne, ben Münevver'in neden böyle davrandığını anladım. Mektup yazmıştım ona, eline ulaşmamış herhalde. O da olanı biteni umursamıyorum sanıyor.
Bir ver ben ulaştırayım.
Ben de değil. Mektubu kitabın arasına koymuştum. Pınar da herhalde Yusuf abinin falan sanmış, odasına bırakmış.
Ha şu mutfakta sürünen kitaplar. Ben kendi ellerimle verdim onları Pınar'a. Götür de Yusuf'un odasına koy diyeyim. Dur ben bulurum onları şimdi.
Ben baktım, yok orada da.
Nerede o zaman? Sen sakın telaşlanma oğlum. Ben o kitabı bulurum. Yalnız adı neydi? Sen bir daha söyle bakayım bana.
Aa, Yusuf gece eve geldi mi ki?
Yok nerede? Bu kız gene kafesleyecek galiba oğlanı.
Ay yok canım. Çektim ben kenara Yusuf'u, sordum. Yok öyle bir şey dedi. İş için gelmiş. Hem öyle olsa bile kime ne?
Ya tabii kime ne? Ben Yusuf oğlum gene üzülmesin diye dediydim.
Sen ne yapıyordun içeride?
Suyunu tazeleyecektim. Geçen unutmuşuz ama kızlar tazelemiş.
İyi, hadi iyi geceler.
Sana da iyi geceler hanımım.
Yok oğlum kitap mitap. Odanın altını üstüne getirdim.
Nerededir peki?
Yarın ben düşerim peşine. Şimdiye kadar kimseden ses çıkmadığına göre girmiş sağlam bir deliğe. Gel.